Herkese merhabalar, Yemek sitesine hoş geldiniz. Çok güzel bir tarifim olacak. Adı ne derseniz adı yok. Kıymalı patlıcan <laughs> yemeği yapacağız. üç yüz elli gram kadar kıymam var. Tavaya koydum, altını açıyorum. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı takip edip güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ee, kanalıma verdiğiniz desteklerden ben de çok mutlu oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kıymamızı eze eze kavuruyoruz. Hiç yağ eklemedik. Şimdi biraz zeytinyağı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kadar yeterli. Üzerine dilimlediğimiz üç diş sarımsağı ekliyorum. Ve de doğradığım bir tane büyük kapya biber ve de dört tane köy biberini ekliyorum. Yaklaşık üç dört dakikadır kavuruyoruz. Biberler biraz sündü. Üzerine yıkayıp küp küp doğradığımız ve tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımızı ekliyoruz. üç tane büyük boy patlıcanım var. Ve güzelce şöyle alttan yukarı karıştırıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı daha yağ gezdiriyorum. Ve altını kısıp buna güzel bir kapak kapatıyorum. Yaklaşık on on iki dakikadır pişiyor. Bakın patlıcanlar gayet kızarmış kıvama geldi. Böyle tam çok yağlı kızartmadık ama üzerine yağ ekleyerek kızartmış olduk. Şimdi üzerine baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı, bir de yarım çay kaşığı, yani bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber, silme bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kekik. Şimdi ne yapıyorum? Domates doğradım küp küp. Üzerine bir kaşık da salça koydum. Bunları hep birlikte bu yemeğin içine koyacağım. Yarım su bardağı da su koyacağım. Yemeğin altını açacağım. Bir güzel karıştırıyorum. Salça kavrulmadan konur mu demeyin. Konur, çok da güzel olur. Bu zaten suyla birlikte eziliyor. Bakın. Şöyle patlıcanları ezmeden salçayı şu ortada döndürüyorum.
Tadını çok seveceksiniz. Biraz daha sulu tüketeyim derseniz bir yarım bardak daha su ekleyebilirsiniz. Ama şu saatten sonra ekleyeceğiniz su kaynar olsun. Kapağını kapatıyorum. Evet, on beş dakikadır pişiriyoruz. Şimdi hemen bunu buradan alacağım. Bu yemeği çok beğeneceksiniz. Şöyle yüksek ateşte pişirdik. Şu an tam kıvamında, daha fazla pişirmeyeceğiz. Altını kapatıyorum. Bir beş dakika dinlendirip servis edebilirsiniz. Ben şimdi servis edeceğim. Şöyle hemen yanına güzel bir pilav veya makarna, bir bardak da ayran alıyorsunuz. Yerken beni hatırlıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Şöyle düzeltelim. Görüşmek üzere. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.